Merhaba. Aliq Medya platformunda Yarın programı yayınlanmaktadır. Biz İstanbul'dayız ve bugünkü konuğumuz gazeteci Mete Çubukçu. Sayın Çubukçu, davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Mete Çubukçu, թուրք լրագրող, գրող, վերլուծաբան։ Լրագրությամբ սկսել է զբաղվել 1986 թվականից։ Անկախության հռչակումից հետո Հայաստան այցելած առաջին թուրք լրագրողներից է։ Աշխատել է թուրքական մի շարք հեռուստաալիքներում։ Ներկայում NTV հեռուստաալիքում վարում է իր հեղինակային «Անձնագիր Մեթե Չուբուքչուի հետ» քաղաքական վերլուծական ծրագիրը։
Bugün biz ağırlıklı bu yeni başlayan Ermenistan-Türkiye normalleşme süreci hakkında konuşacağız. Eminim siz de bizim gibi bu görüşmelerin ve bu bütün sürecinin her iki taraf için de verimli tartışmalarla ilerleyeceğini düşünüyorsunuz. İşte Ermenistan-Türkiye normalleşme süreci, bu savı biz hepimiz çok fazla duymuşuz ve sanki hepimiz bunun ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Ama biz yine de bunu bir kez daha anlamaya çalışalım. Ermenistan-Türkiye normalleşme süreci nedir?
Eğer son süreçten bahsediyorsak bu sürecin başlamasının en önemli etkisi tabii ki Karabağ Savaşı, Karabağ'daki işgalin sona ermesi. Çünkü şunu biliyoruz, Türkiye-Ermenistan ilişkileri 1990'lı yılların başında Ermenistan'ın bağımsızlığını kazanmasıyla birlikte başladı. Yani Türkiye Ermenistan'ı tanıdı. Ancak tam o sırada Karabağ işgali başladı ve Karabağ işgali başlayınca Türkiye ilişkilerini kesti, sınırlar açılmadı. O sayfa öyle kapandı. Ondan sonra 2007-2009 sürecine geldik. Ben hem 1990'ların başında Karabağ işgali sürerken neredeyse belki Türkiye'den Erivan'a, Ermenistan'a giden ilk gazetecilerden, belki ilk 5 gazeteciden biriyimdir.
Haberimiz var tabii.
O zaman Devlet Başkanı Petrosyan vardı. 2007-2009 süreci tabii daha hareketli, daha canlı. İki ülke halklarının daha katıldığı, sivil toplumların çok aktif olduğu, işte malum futbol diplomasisi denen daha yumuşama süreçleriyle devam eden bir süreçti. O dönemi de çok yakından takip ettim. İşte 2009'da Zürih protokolleriyle sonuçlanan süreç. Orada da sürecin, ben şimdi detayına girmeden söylemek istiyorum.
Devam etmemesinin tabii ki hem uluslararası hem bölgesel hem de haklı olarak Azerbaycan'dan kaynaklanan bir yönü vardı. Yani Karabağ meselesi çözülmeden bu iş olmayacak gibi görünüyordu. Fakat o günün karar vericileri herhalde bunu çok fazla göz önüne almadılar. Dolayısıyla o süreçte Karabağ parantezi kapanmadığı için sonra bitti, sonuçsuz kaldı. Şimdi buraya geldik. Yani buranın en büyük tetikleyicisi, motivasyonu Karabağ Savaşı ve işgalin sona ermesi. Sonuç olarak bu hem Azerbaycan'ı bölgede rahatlattı hem Türkiye'yi diplomatik açıdan rahatlattı ve uluslararası konjonktür de önemli. Yani ülkelerin kendi inisiyatifleri dışında yani hem Güney Kafkasya'da hem daha geniş coğrafyadaki konjonktür de buna uygun hale gelmeye başladı ki diğer meseleler de, yani sadece Türkiye Ermenistan değil, birçok ülkenin 3-5 yıl önce ne diyelim çatışmalı olmasa bile iyi gitmeyen ilişkileri yavaş yavaş düzelmeye başladı. Şimdi yeni bir şeydeyiz, aşamadayız. Benim gördüğüm kadarıyla ilan edildiğinden bugüne kadar iyi giden bir süreç. Şunu demek istiyorum. Yani belki henüz bir sonuç alınabilmiş değil. Yani işte uçakların daha fazla gidip gelmesi, uçuşların başlamasının ötesinde. Ama başlamış olması benim için önemli. Yani dolayısıyla hem Türkiye hem Ermenistan hem de karşılıklı halklar açısından.
Bu da bir adım olarak algılamamız lazım.
Tabii ki yani sonuç olarak evet, yani birçok sorunu olan iki tane ülke. Herkes baktığı yerden bunu değerlendiriyor. Ama bir diyalog sürecinin başlaması çok çok önemli. En azından konuşmak önemli. Çünkü konuşmadan herhangi bir sorunu, belki bütün sorunları zaten halledemeyeceğiz. Ya bir takım yorumlar yapılıyor. Ben katılıyorum. Yani bu bir ne derler? Anlaşma değil, konuşma süreci. Belki bir sürü konuda anlaşılmayacak. Yani iki taraf anlaşmayacak. Ama konuşacak. Tabii ki hem zor meseleler hem halledilmesi daha kolay meseleler var. Bu sefer gördüğümüz zor meseleleri çok fazla gündeme getirmeyip, gelecekse bile ta gündemin de arkalarına atarak daha kolay, daha halledilebilir. Kamuoyların daha kolay ikna olabileceği, uluslararası toplumun daha kolay destekleyebileceği noktalardan hareket ediliyor gibi düşünüyorum.
Çünkü biliyorsunuz iki tane özel temsilci var, Atandı.
Artık atandı, evet.
Onlar görüşüyorlar. Temsilciler biraz da ketum. Bence ketum olması da iyi. Yani çok fazla dışarıya fazla biz gazeteciler açısından malzeme de vermiyorlar. Bunun belli bir süre böyle gitmesi bence olumlu. Çünkü demin dediğim gibi yani bir anlaşma değil bir konuşma, diyalog süreci başlamış durumda. Geçen sefer yani özellikle 2007-2009 sürecinde olduğu gibi çıtayı da çok yükseğe koymamak lazım. Yani beklentileri yükseltmemek gerekiyor iki taraf açısından da. Bence iki taraf da biliyor. Diplomatlar da biliyor. Kamuoylarının hani olumlu ya da olumsuz reaksiyonlarını çok fazla deşmeden, oralara çok fazla dokunmadan daha sessiz, daha içine kapanık bir süreç götürülüyor.
Yani söylediğiniz gibi ta 90'lardan beri siz bu konu hakkında çok fazla iş yaptınız ve Zürih protokolleri hakkında da bir söyleşinizde şöyle bir şey söylemişsiniz. Türkiye Azerbaycan'la dostluğunu sırf Ermenistan ile ön koşulsuz bir diyalog için feda etmezdi. Şimdi bu, yani bunun hakkında siz artık biraz konuştunuz ama şimdi 44 günlük savaşından sonra sizce gerçekten bu artık ortadan kalktı mı bu Azerbaycan unsuru, yani Ermenistan-Türkiye diyalogu açısından?
Şimdi Türkiye Ermenistan, Türkiye-Azerbaycan ilişkileri, Azerbaycan-Ermenistan ilişkileri bunlar zaman zaman örtüşen ama zaman zaman bağımsız. Çünkü bunların hepsi egemen devletler, kendi kamuoyları var, kendi iradeleri var, birbirleriyle görüşüyorlar. Ama bir üçlü farklı durumlar da var. Bunun önündeki en büyük engel Karabağ meselesiydi. Karabağ meselesi çok büyük oranda halledildi. Zaten o yüzdendir ki atılan adımlar, yani Azerbaycan tarafından daha yumuşak mesajlar, Türkiye'nin bu süreci başlatma iradesi, Ermenistan'dan buna verilen yanıt. Daha geniş olarak bakarsak Rusya'nın buna verdiği bir tırnak içinde destek. Konjonktür uygun, yani Gürcistan destekliyor. İran bu konuda benim için hep bir soru işaretidir bu o bölgedeki. Türkiye-Azerbaycan ilişkileri çok önemli ilişkiler. Yani tabii ki doğal olarak iki ülkenin kendi bağımsız politikası var ama belli noktalarda hareket ediyorlar. Bunu hep gördük ve bu böyle de devam edecek gibi görünüyor. Bu mesele nazik bir mesele, Ermenistan meselesi ama şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla Bakü-Ankara ilişkilerinde bu konuda herhangi bir olumsuzluk yok. Yani Bakü tarafından hani görüşmeyin, işte görüşmeleri durdurun vesaire yapın diye bir şey benim bildiğim kadarıyla yok. Ankara'da zaten bu süreç öncesi yani kamuya açık kaynaklardan Bakü ile bir istişare ettiğini de biliyoruz. Türkiye'nin şu anki adımı daha bağımsız ama tabii ki Bakü ile de istişare halinde devam ediyor.
Evet ve şimdi bu yeni başlayan Ermenistan-Türkiye normalleşme süreci dediğiniz gibi işte bütün dünyadaki konjonktürden bağımsız olarak devam edilemez. Ama yine de sanki bu kez ikili ilişkiler daha yani üçüncü bir unsuru olmadan devam ediyorlar. Gerçekten öyle olabilir mi? Yoksa dediğiniz gibi bu ilişkiler yani birbirinden bölgesel bölgedeki ülkelerin ilişkileri bağımsız olarak yani bir yola.
Hı. Şimdi tabii bu önemli bir soru. Yani Güney Kafkasya'da yıllardır devam eden anlaşmazlıklar şu ya da bu nedenle, işte Karabağ meseleleri, Türkiye-Ermenistan ilişkileri, Rusya-Gürcistan ilişkileri, hep bunlar sorunlu şeyler, ilişkiler. Tabii ki hepsinin doğrudan ya da dolaysız dolaylı bağlantıları var bunların. Ama bu kez anladığımız kadarıyla özel temsilciler aracılığıyla da çok fazla üçüncü bir tarafın, yani bu üçüncü taraf derken ben bunu daha çok Rusya zaten anlıyorum. Yani şu anda batıdaki, evet, yani doğrudan şu anda Fransa olsun, Amerika olsun doğrudan bir etkisinin olduğunu düşünmüyorum.
ya da batıdaki
Yani özellikle Karabağ Savaşı zamanı 44 gün süren savaş döneminde bu ülkeler en azından belli bir süre inisiyatiflerini yitirdiler. Evet, Fransız işte seçim öncesi bir takım siyasiler Erivan'a gidiyor vesaire yapıyor falan ama bu konuyu çok fazla şey yapmaz, etkileyeceğini düşünmüyorum. Yani ben Ermenistan hükümetinde de şu an için bu iradeyi görüyorum. Yani Paşinyan hükümeti bu iradeyi gösterdi ki savaştan sonra ve Türkiye ile belki kamuoyundaki yükselecek tepkilere, rahatsızlıklara rağmen bunu göstermesi önemli.
Ki iki ülke, yani üçüncü bir tarafı ana konularda işin içine katmadan yoluna devam edebilsin. Zaten baktığımızda temsilciler de, her iki temsilci de bunu savunuyor. En azından belli bir noktaya kadar iki ülke sadece işte halledilebilecek o başlıklar, işte sınırlar, efendim, diplomatik ilişki bilemiyoruz. Dediğim gibi çok acele de etmek gerekmiyor. Çünkü acele ettiğimiz zaman hayal kırıklıkları yaşanıyor. Evet, yani Ermenistan tarafının Rusya'yla, işte Fransa, Amerika'yla farklı bağlantıları falan da söz konusu. Ama şu an için ben iki ülkenin bu işi en azından bu kamuoyuna açıklanan öndeki birkaç başlık üzerinden halledilebileceğini düşünüyorum. Sivil toplumun olması önemli. Yani bir şekilde bu süreci halklara karşılıklı hem Türkiye'ye hem Ermenistan'a anlatabilme, efendim işte bunun için hazırlıklar yapma, kamuoyu oluşturma. Fakat bunun bir de dezavantajı var. Yani bunları geçen şeylerde yaşadık. Gerçekten çok olumlu gitti süreç. Yani ben 2007-2009'da sürecinde o futbol diplomasisi maçlar döneminde gidip geldiğimde hava çok değişmişti.
Zürih protokolünü diyor. Evet.
Yani sonuçta yani bu iki ülkenin halkı ebedi billah birbirine düşman vesaire falan değil. Yani bunlar sonuçta aynı coğrafyayı paylaşan aynı şeyin insanları, coğrafyanın insanları. Oradan sonra tekrar geriye dönmek insanlarda bir hayal kırıklığı yaratıyor. Yani artık olmaz bir daha, bir daha olmayacak vesaire diye. Şimdi sivil toplumda biraz daha geride tutuluyor ama bir süre sonra, yani anladığımız kadarıyla bu özel görüşmelerde bir noktaya varıldığında A ya da B konusunda bunun bir şekilde kamuoyunda duyurulması, kamuoyunda tartışılması, belki kamuoylarının ikna edilmesi anlamında sivil toplum örgütleri de devreye sokulacaktır diye düşünüyorum. Yani bu sefer daha temkinli gidiyor iki taraftan.
Evet ama zaten son yıllarda her iki ülkenin sivil toplum kuruluşları Ermenistan, Türkiye arasında çok ortak projeler gerçekleştirmişler.
Tabii.
Sizce bunun bir faydası oldu mu? Yani her iki ülkenin kamuoyunu da bu normal olası normalleşmeye hazırlatma konusunda.
Tabii yani hayatta da bu vardır. İnsan tanımadığı, bilmediği şeylerden ürker, uzak durur, korkar. Yani farklı bir atmosfer oluşur. Bu bütün hayatımız boyunca böyledir. Her konuda böyledir. Yani insanlar birbiriyle tanıştıkça, birbirine dokundukça, birbiriyle ilişki kurdukça aslında yani siyasetin başka bir yerde aktığı, tarihin başka bir yerde aktığı ama güncel olarak hayatında başka bir yerde aktığını çok iyi anlıyor. Bunu hep şey yapıyoruz, görüyoruz. Dediğim gibi yani bir takım böyle bugünden yarına çözülebilecek bir sürü konu var. Yani bu Herkes her iki tarafta bunu biliyor. Buraları zaten zorlamanın bence şeyi yok, anlamı yok. Eğer bir takım kesimler buraları zorlayacak ve bunları gündeme getirecekse bu süreç zaten yürümez. Ama dediğim gibi yani bu işte temsilcilerin ve tabii ki yani işte Türkiye'nin efendim Ermenistan tarafının yaklaşımı şimdilik böyle değil. Ve şeyde gitmiyor işte en son Antalya'ya Mirzoyan geldi, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'yla görüştüler. Orada verilen mesajlar gayet olumlu, sürecin iyi gittiği söyleniyor. O hoş, orada hani bir şey olmadı, özel temsilciler arası bir çünkü şey gelmemişti herhalde.
Ermenistan tarafından, evet, Rubin Rubinyan.
Ermenistan tarafından gelmişlerdi ama yani buraya gelmesi Ermenistan Dışişleri Bakanı'nın burada görüşme yapılması, burada bir ortak açıklama yapılması, bunlar her zaman olumlu noktalar. Ama diğer konuya dönecek olursak yani insanlar arası ilişkiler gerçekten politik atmosferleri de yumuşatabilir. Bir takım ön yargılar, bunları hep gördük. Ki bu yıllar içinde zaman zaman artıp zaman zaman azalsa bile bu tür şeyler, ilişkiler, ben bu konuda yeni kuşakların birbirini daha iyi anlayabildiğini, daha iyi anlayacağını düşünüyorum. Ama gidiş geliş ilişki arttıkça hakikaten herkesin kafasında daha farklı bir şey ortaya çıkacak diye düşünüyorum.
Ama yine de söylediğiniz gibi bu 44 günlük savaşından sonra sizce Ermenistan ve Türkiye toplumları şu an normalleşmeye hazır mı?
Bu süreç bence yakınlaşmaya, biraz kontrollü ilerlemeye, yavaş yavaş kamuoylarını ikna etmeye bence hazır bir şey. Hazır bir süreç. Tek şey acele etmeyeceksiniz ve bir şekilde kamuoyunu da bilgilendireceksiniz. Yani bir süreden sonra ne yapıldığıyla ilgili, ne yapılacağıyla ilgili bir oldu bittiye getirmemek gerekiyor. Çünkü 2009, 2007, 2009 ben hatırlıyorum. Evet, ben de o dönem desteklemiştim ama bana hayalci geliyordu bir şey. Çünkü uluslararası konjonktür hazır değildi. Yani birden böyle bir şey oldu, bir zirveye gidildi, protokoller vesaire yapıldı ki bu sürecin bence en olumlu yanı onun üzerine kurulmamış olması. Çünkü o işlemedi. Artık onu bir kenara koymak gerekiyor. Artık yeni maddeler, yeni koşullar üzerinden. Ben süreç böyle gider ise, ama ne olacağını bilmiyoruz. Yani burası Güney Kafkasya, bakın Ukrayna'da bir ay içinde neler oldu?
Her gün bir şey değişiyor. Evet.
Allah korusun inşallah buralarda bir şeyler olmaz ama yani Türkiye dinamiğine baktığımızda yavaş yavaş, belki adım adım, çok çıtayı yükseltmeden, beklentileri çok yükseltmeden belli konularda adım atarak ilerlenebileceğini düşünüyorum. Kamuoyunun da buna çok fazla şu anda itirazı olma konusunda bir şeye de rastlamadım. Yani bir yoklama ya da bir itiraza rastlamadım. Ermenistan tarafında anladığım kadarıyla ilk başlarda biraz daha fazla itiraz var. O itirazları sanki bilemiyorum, yani daha yumuşama havası var gibi yazılar okuyorum ya da haberler orada.
Bu süreçte medyanın rolü nedir?
Այս գործընթացում ո՞րն է մեդիայի դերը։
Քաղաքականության լեզուն, մեդիայի լեզուն, քաղհասարակության լեզուն են հանրային կարծիքը ձևավորում։ Մեդիան շատ կարևոր է։ Այստեղ հրապարակվող լուրերը, դրական թե բացասական, հանրային կարծիքի վրա շատ հստակ ազդեցություն են ունենում։
Çok önemli medyanın rolü. Yani sivil toplumdan belki daha da, çünkü sivil toplumun sesini de medya duyuracaktır. Medyadaki yaklaşımlar.
Sadece sivil toplumun da değil.
Tabii ki. Yani burada şöyle bir şey kurmak gerekiyor. Yani siyasetin dili, medyanın dili, işte sivil toplumun dili. Zaten kamuoyunu zaten bu üçlü ama burada medya çok önemli. Yani burada yapılacak haberler, olumlu ya da olumsuz yaptığınız haberler kamuoyu üzerinde çok net etkili oluyor. Ama medya belli oranda sivil toplumdan çok daha yönlendirici ve etkili bir unsur biliyorsunuz. Kullandığınız dil, yaptığınız haber tarzı, gidiş gelişler, buradan oraya, oradan buraya ve mesela sizin şu anda yaptığınız türde görüşmeler, yani tabii ki olguları ortaya koymak, belli bir normal bir dil tutturmak ve hakikaten hani bizler siyasetçi değiliz, sorunu biz çözemeyiz ama sonuçta bunun duyurulması, belli anlamlarda yardımcı olunması vesaire için bir takım işlevlerde şey yapabiliriz, bulunabiliriz. Onun için medya gerçekten çok önemli. Yani bir süreci durdurabilir, daha hızlandırabilir.
Şöyle bir şey sorayım. Ön koşulsuz normalleşme. Bu sadece bir slogan mı yoksa gerçekten öyle mi? Olabilir mi? Gerçekçi mi bu?
Sorunuz biraz güven ve güvensizlikle ilgili anladığım kadarıyla. Taraflar birbirine güveniyor mu, güvenmiyor mu gibi. Bu da var, bu da önemli. Yani birbirlerine hem güvenirler hem güvenmezler. Ya diplomaside bir de iki ülke ilişkileri de böyle devam eder. Bu sadece Türkiye-Ermenistan değil, diğer şeylerdedir. Hem güvenirler hem de
Ön koşulsuz olduğunu bu normalleşmenin hep Kaydediyor.
tabii. Yani bu önemli bir defa. Yani bu önemli.
Yani o çözülmesi zor konulara şu an dokunmayacağız, yaklaşmayacağız. Yani o gelinir ya da gelinmez bilmiyoruz ama şimdi Karabağ Savaşı sonrası yapılan anlaşmadaki ateşkesteki maddeler var mesela. İşte Zengezur koridoru, işte Nahçıvan'dan Azerbaycan'a bağlanacak bir koridor. Şimdi o süreç bu süreci etkileyecek mi? Ya da işte hani o buradan oraya bağlantı kurulacak mı? O paralel mi değil mi? Onları şu anda açıkçası bilmiyoruz. Bir takım dış etkenler de burada şey olabilir. Olabilir. Hani o koridor açılsın, işte sınır açılsın. Bunları bilmiyorum. Bunlar afaki şu anda. Varsayımsal konuşuyorum. Yani bu tür hani bir takım dengeleme şey olacaksa biraz tabii süreç bu anlamda uzayabilir. Ama burada iki tarafın da ciddi bir irade gösterdiğini biliyoruz. Yani oturup konuşmak işte 3 ayda, 5 ayda, kaç aydaysa bence çok çok önemli bir şey. Belki birkaç senelere de yayılacaktır ama sonuçta bakın oturup burada biz konuşuyoruz. Belki işte birileri dinleyecekler. Oradan gelecek bir takım görüşler. Biz onları şey yapacağız, dinleyeceğiz. Böyle bir süreç devam edecek. Yani sorunlu olmaktan daha iyidir. Yani konuşmanın içeriği zor olsa, süreç zor olsa bile.
Yani sizce ortam uygun normalleşmesi?
Bence uygun. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi bu adım atıldığında Ukrayna işgali yoktu. Şimdi bu Ukrayna işgali nasıl sonuçlanacak? Bu bunu doğrudan etkilemez ama şöyle bir etkisi olabilir. Yani Rusya buradan nasıl bir sonuçla ayrılacak? Rusya buradan şöyle bir sonuç çıkarabilir. Daha sertleşme. Yani kime karşı sertleşme? Kendi yakın çevresine karşı sertleşme. İşte güvenlik kolektif örgütü üyelerine karşı sertleşme gibi. Yani ne bileyim bir takım konularda daha belirleyici olmak isteyebilir Ermenistan üzerinde. Yani bu her zaman ihtimal dahilinde. Tabii orada Paşinyan hükümetinin nasıl davranacağını. Çünkü bu Ukrayna Rusya için başka bir test. Kendi çevresi ve komşularıyla ilişkisi açısından.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Aliq Media platformunda konuğumuz gazeteci Mete Çubukçu'ydu. Görüşürüz.